Merhaba arkadaşım, ben Kerem Hocan. Hedef Lise kanalına hoş geldin. Bugün logaritma ile alakalı bir bilgi sorusu çözüyoruz. Benzer iki farklı yoldan çözeceğim. Fazla uzatmadan geçelim sorumuza. Logaritma üç tabanında x eşittir dokuz çarpı x tabanında üçe denkleminin çözüm kümesini bulalım demiş. Birinci yol hemen göstereyim. Şöyle logaritma üç tabanında x'i yazdın. Bunu da karşıya geçirdin. Şunu şöyle karşıya attığında böyle olarak geçiyor. Logaritma x tabanında üçe kaç eşitmiş? dokuza. E x tabanında üç bölü olduğunda, bak bölüymüş burada. Üste ben çarpı olarak geçirdiğimde üç tabanında x olarak geçiyor. Hocam ne anlatıyorsun dediğinde şunu söylemek istiyorum arkadaşım sana. Logaritma üç, aa, çizemedim. Logaritma üç tabanında x bu değil mi? Yukarıdaki. Alttakini ters çevirdiğimde logaritma üç tabanında x olarak ters çevriliyor. Kaç eşitmiş? dokuza. E bu da logaritma üç tabanında x'in karesi eşittir dokuza olduğuna göre içerideki kısım ya eksi üç ya üç değil mi? Biz eksi üç ya da üçün karesi dokuza eşit. O zaman burada log üç tabanında x eşittir eksi üç ya da üçe ise x buradan üç üzeri eksi üç ya da üç üzeri üç diyoruz. Bu birinci yolda. İkinci yolumuza geçelim. Şimdi buradan ikinci yol logaritma üç tabanında x'e a dersem dokuz çarpı e, logaritma x tabanında üçe ne diyeceğim? bir bölü a diyeceğim. Kuraldan dolayı. Ne oluyor? A eşittir dokuz bölü a. Burada a kare eşittir dokuza. A buradan ne çıkıyor? Yine aynı bakın şu noktaya gelmiş olduk. Bu noktaya çıkıyor kapı. Dedim benzer iki yol diye. Ne oldu? Eksi üçe üç. E bu neydi a'mız? Log üç tabanında x. Ne eşit? Eksi üçte üçe eşit. O zaman burada x'imiz neye eşit? üç üzeri eksi üç de üç üzeri üçe eşit diyoruz. Logaritma ile alakalı konu anlatımı YouTube kanalımızda mevcut arkadaşlar, mutlaka izleyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.